Ay ne oluyor be? Sabah mı oldu ya? Of. Yine lanet olası okula gideceğim. Bunu mu giysem ya? Ay yok, çok süslü. Bunu giyip gideyim artık. Telefonumu koyayım, gözlüğümü takayım. Şunu takacağım vallahi, hiç uğraşamam bir şeyler yapmakla. Hafif gidip abimi de uyandırayım. Abi pişt. Abi. Of, ne oldu kızım ya? A- Abi bu halin ne? Bak gülerse seni gebertirim. Ve- e- e- <laughs> Bak kızım. Bak kızım gülme dedim sana. <laughs> Ne yapayım, çok komik görünüyorsun. Hadi üzerine giyin gel, okula geç kalacağız. Gıcık ya, sanki başka kıyafet vardı burada. Üf, bunu giyeceğim. Yine mi aynı şeyi giyindin? Ee, başka bir şey mi bekliyordun? Öf, hadi yürü. Hadi bin. Biniyorum ya, Allah Allah. Of geldik, hadi in. Tamam ya, indim. Allah, kahvaltı etmeyecek misin sen? Yok etmeyeceğim. Aa, çocuklar kahvaltı etmeyecek misiniz? Yok ya, ben etmeyeceğim. Vallahi ben de etmeyeceğim anne. Beni de bekle. Biz çıktık. Of yürü hadi. Ay bu çocuklar. Of ben de şurayı bir düzenleyeyim ya. Kaç gündür böyle. Ay geldik. Sonunda. Hadi ben kaçıyorum, benim sınıfım bu tarafta. İyi ki sen sana sıkıldım ha. Kanka nerede kaldınız? Of valla kanka şunu uyandırmak iki saatim alıyor. Hayır hadi sınıfa geçelim. Öğretmen birazdan gelecek. Beş dakika ders başlıyor. Tamam ya, Allah Allah. Evet çocuklar günaydın. Günaydın öğretmenim. Bir dakika kanka, şu yandaki kim? Ee, kim o mu? Evet kanka o. Galiba kanka yeni gelen. Ya onun burada ne işi var ya? Uf. Aynı okula düştüğümüze inanamıyorum. Ne oldu kanka, bir sıkıntı mı var? Evet var. O kız benim gıcık olduğum kız. Ve benimle aynı okula düşmüş. Kanka sakin ol, alt tarafı yani. Bizden uzak en azından. Evet çocuklar ben sizi oturtacağım, öyle kafanıza göre oturmayacaksınız.
E, hocam sözümü kesme evladım. Sözümü kesme evladım. Evet şimdi hmm, sen geç şuraya bakayım. E, tamam hocam da böyle iyiydim ya. Geçelim. Sen kızım şuraya geç. Hocam ben ön sırada iyiydim ya. Geç sırada. Uf, tamam ya. En sonunda. Sen kızım geç şu tarafa. E, tamam hocam. Sen kızım yerinde kal, sen de yerinde kal. Hadi yok ya, siz çok yanlış gittiniz. Sen git oraya. İnanamıyorum, sevgilim oraya mı gitti benim? Ya kanka sakin ol. Ya, ya nasıl sakin olayım ya? Uf. Sessiz olun, aranızda konuşmayın. Evet arkadaşlar, bu dizi buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz ise dizinin ikinci bölümünü çekerim. Bay bay. Eğer bu videoya on like gelirse dizinin ikinci bölümünü çekeceğim.